Koronavirüs salgını ile beraber ekonomik beklentilerini döviz ve kripto para borsasına bağlayan vatandaşlar yatırımlarını bu borsaya yönlendirdi. 2020 yılının ilk aylarında 250 milyar dolar olan piyasa 2021'in Haziran aylarında 2,5 trilyon dolara kadar yükseldi. Ekonominin insan üzerinde psikolojik etkileri olduğunu söyleyen Düzce Sağlıklı Hayat Merkezi Psikoloğu Serhat Erdoğan, borsaya girerek hem kaybedenlerin hem de kazananların psikolojisinin bozulduğunu dile getirdi. Psikolog Erdoğan, ekonominin insanlar üzerindeki etkisini dile getirerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Kripto para değil, genel itibariyle baktığımızda ekonominin insan psikolojisi üzerine bir etkisi var ki bugün İktisat ve İdari Bilimler Fakültelerinde işletme, iktisat gibi bölümlerde davranışsal ekonomi denen bir ders de veriliyor. İktisadın bir alt dalı. Bu kuramlara göre insanın mali durumu veya ekonomi durumu davranışlarını etkilediğine dair bir kuram. Bu alana göre baktığım zaman iktisadın yani matematik dışındaki alanlarının da incelenmesi gerektiğini söylüyor. Bu çerçevede baktığımızda ekonomi başlı başına zaten psikolojiyi etkiliyor. Ama söz ettiğiniz gibi biraz kripto para dünyasına geldiğimizde işler biraz daha değişiyor. Yani bugüne kadar yapılan yatırım araçlarına göre biraz daha değişiklik gösteriyor. Neden değişiklik gösteriyor? İlk kripto para 2009 yılında piyasaya çıktı. Dönem dönem artışlar, azalışlar oldu. Ama özellikle pandemiyle biraz bağlantı kuracağız. Bu son bir yıldır hemen hemen her şeyi pandemiye bağladığımız gibi bunu da biraz pandemiye bağlayacağız. Şöyle bir durum var. 2020 yılının ilk aylarında kripto paradaki toplam miktar 250 milyar dolarken bugünkü miktar 2,5 trilyon dolar seviyesine ulaşıyor. Yani pandemide insanların eve kapanması, bir maddi kayıp yaşamaları, çalışamamaları veya işlerini kaybetmeleri ve evde boş vakitlerinin bol olması biraz daha internet üzerinden para kazanmaya yönlendirdi insanları. Bu da dediğim gibi 250 milyar dolar ve 2,5 trilyon dolar gibi çok ciddi bir fark, yani 10 katlık bir artışta söz edebiliyoruz bir yıl içerisinde. Kripto paranın şimdi diğer yatırım araçlarından sanıyorum en önemli farkı çok kısa vadelerde ciddi yükselişler ve düşüşlerin olması ki zaten Mayıs ayının sonlarında da bunu yaşadık. Bir gecede en az %30-35 değer kaybetti. Bu açıdan dediğim gibi kripto para diğer yatırım araçlarına göre çok farklı, çok hareketli bir piyasa. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Piyasalarda aşırı yükseliş ve düşüşlerin olduğu dönemlerde Danışanların bir kısmında, daha doğrusu zaten bu piyasada olanların hemen hemen hepsinde gün içerisinde fiyatları sürekli takip etme isteği oluyor. Hatta gün içerisinde olması bir yana gece fiyatları sürekli takip etme gibi bir durum oluşuyor. Kazançlarını artırabilmek veyahut kayıplarını azaltabilmek, telafi edebilmek açısından. Gece piyasanın sürekli takip edilmeye çalışılması tabii ki uykusuzluk olarak bir sonucunu görüyoruz. Uykusuzluğun da gün içerisinde anksiyeteye, kaygıya, öfke gibi durumlara neden oluyor. Şimdi şöyle bir süreç var. Kayıplarda ne oluyor? Tabii ki kendini suçlama, pişmanlık, kızgınlık gibi durumlar yaşanıyor. Veyahut ani düşüşler aşırı heyecana neden olabiliyor danışanlarda. Ama kripto parada veyahut diğer yatırım araçlarında genellikle kaybedenler konuşulur ama kazananlarda da aslında sorunlar görülebiliyor. Onlarda nasıl sorunlar görülebiliyor? Kripto para piyasasında belirli bir kazanç elde eden kişiler abartılı bir şekilde kendini daha zeki veyahut daha akıllı olduklarına inanabiliyorlar. Kripto para piyasasına girmeyen başka çevreleri için, arkadaşları için bir şekilde baskı kurabiliyorlar. Ben girdim, şu kadar kazandım, sen neden girmiyorsun gibi baskı kurabiliyorlar. Hatta piyasaya girmeyenleri hakarete varan suçlamalarda bulunabiliyorlar. Aklını kullanmıyorsun, işte herkes bu şekilde köşeye döndü gibi. Bu tür durumlarda tabii ki ikili ilişkilerin bozulmasına neden oluyor. Yani kazananlar da çevresinde kurduğu baskıyla bir şekilde bu ikili ilişkilere zarar vermiş oluyor.